New York'tan herkese selamlar. Ben avukat Muhammed Üzüm. Amerika'daki göçmenlik süreçlerinde çok karşılaştığımız bir ifadeden bahsetmek istiyorum. R F E yani Request for Evidence. Aslında Amerika'daki özellikle göçmenlik dairesine yapılan başvurularda gerek vize statü değişikliği başvuruları, gerek Green Card başvuruları, herhangi bir şekilde süreç içerisinde göçmenlik dairesi bir şeyleri sorgulamak isterse size R F E belgesi gönderiyor. Öncelikle burada panik olmamak lazım. Bu süreçlerde çok yaygın bir durum. Bu sorgulamaların makul bir sebebi de olabilir veya tamamen sebepsiz dosyanıza üstünkörü bakıldığından dolayı da sorgulama gelmiş olabilir. Bu durumlarda sorgulamanın içeriğinin iyi bir şekilde analiz edilmesi ve bunlara nasıl cevap verileceği veya ne kadar sürede cevap verileceğinin iyi bir stratejisinin geliştirilmesi gerekiyor. Genellikle bu sorgulamalara otuz ile doksan gün içerisinde cevap verilmesi gerekmektedir. Süreyi de doğru bir şekilde kullanmak aslında burada çok önemli. Bu sorgulama süreçleriyle alakalı aslında birkaç hususu vurgulamak isterim. İlk olarak gerçekten haklı bir R F E almış olabilirsiniz. Dosyanızda eksikler veya ek açıklama gerektiren durumlar olabilir. Bu sizin için bir fırsat. Aslında bu süre zarfında dosyanızla ilgili eksikleri tamamlayabilir ve dosyanızı hala onaylatabilirsiniz. R F E demek bir red aldım demek değildir. Bir diğer durum ise bu R F E haksız bir R F E olabilir. Yani dosyanızda aslında hiçbir eksik yok. Sadece göçmenlik dairesi ek süre kazanmak için dosyanıza sorgulama göndermiş olabilir. Veya dosyanızı farklı bir dosyayla karıştırıp tamamen alakasız konuları dahi sorgulamış olabilir. Eğer bu şekilde haksız bir sorgulama aldıysanız bunlara net bir şekilde cevap verip bu sorgulamaların haksız olduğunu ve bunları daha önce açıkladığınızı belirtebilir ve dosyanızı hala onaylatabilirsiniz. Özellikle dosyayla alakalı premium processing yani hızlı işlem imkanı kullandıysanız on beş gün içerisinde dosyanıza cevap vermeleri gerekiyor. Bazı dosyalarda bu kırk beş gün şeklinde değerlendiriliyor. Bu şekilde sorgulamaya cevap verdikten sonra eğer hızlı işlem yaptıysanız hala hakkınız devam ediyor. Cevaptan sonra yine on beş iş günü içerisinde veya kırk beş iş günü içerisinde hangi vize türüne başvuru yaptıysanız onun süresine göre size artık son kararı vermeleri gerekiyor. Tabi burada istisnai durumları da ifade etmek isterim. Bazen sorgulamaya cevap verdikten sonra tekrar sorgulama aldığımız durumlar dahi olabiliyor. Bu durumda da tekrar endişe etmeye gerek yok. Yine aynı süreci devam ettirip sonuca ulaşabilirsiniz. Burada sorgulama diyorum. Bu bazen R F E şeklinde, bazense farklı şekillerde karşılaşılabiliyor. R F E aslında Request for Evidence derken ek doküman talebi olmuş oluyor. Bunun yanında bazen Çalışma Bakanlığı'ndan yapılan başvurularda R F I şeklinde ekstra bilgi talebi şeklinde gelebiliyor. Veya biraz daha sert bir duruş sergilerken N O I D dediğimiz Notice of Intent to Deny, yani dosyanızı reddetme niyeti belirtmiş oluyorlar. Burada daha sert bir duruş olsa da endişe etmeye yine gerek yok. Dosyanızla alakalı çalışmaları gerçekleştirip yine sonuca erişebilirsiniz. Ümit ediyorum yaptığınız başvurularda sorgulamalarla karşılaşmazsınız. Bütün başvurularınız onaylansın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar.